Arkadaşlar merhabalar.
Ne kadar topun olduğunu görsünler herkes.
21 Haziran 2021 tarihinde pazartesi günü şu an itibariyle 17.45'te yerimiz Bulgaristan'ın Plevne şehri. Başımızda koordinatör olarak Müslüm Kaçmaz Bey ve Ahmet Ergün ve Yunus Kıymet'le beraber Plevne'deyiz. Şu anda gördüğünüz yer Plevne panoraması olarak Bulgaristan'ın yaptığı yerler. Burası hem şehrimiz, değerli komutanımız, Tokad'ımızın her tarafında simgesi olan Gazi Osman Paşa'nın Plevne müdafası olduğu yer. Ve özellikle geniş bir alan üzerine şu anda gördüğünüz gibi, Müslüm Hocam şöyle gelebilirsen, özellikle hakim bir tepede, burası çok yüksek bir nokta değil rakım olarak. Özellikle etrafa baktığımız zaman tamamen yüksek bir tepe üzerinde bulunmakta olup diğer yerlere hakim bir konumda. Burada bu savaş 93 Harbi dediğimiz 1877-78 Osmanlı-Rus savaşlarının en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi panoramanın ön tarafında ise yaklaşık 20 tane top şeyi koymuşlar. Toplar konulmuş. Uzun bir mesafe şeyi var. Aşağı tarafta savaş harabelerinin olduğu nokta, savaşın gerçekleştiği yerler de var. Diğer noktalar. Ve burada kısacası bahsetmek gerekirse neden 93 Harbi? Rumi takvimle 1293 yılına geldiği için bu savaşa biz 93 Harbi diyoruz. Ama miladi takvimle 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı. Burası Rusların Balkanlara inmek için Balkan milletlerini, Slav kökenleri kullandığı ve önemli bir nokta. Fakat daha önceki süreç içerisinde Romanya Kralı bu savaşta Osmanlı'yı desteklerken bir müddet sonra Rusların tercihi üzerine tamamen Rus tarafını destekleyecek ve Ruslarla birlikte hareket edecek. Bu savaşta Gazi Osman Paşa şehrin savunması iç noktası içerisine de geçmiş. Lakin bu savaşta ilk önce bayağı bir başarı kazanılmış. Daha sonraki süreçte ise ciddi noktada sıkıntılarla yaşanmış ve bu sıkıntıların sonucunda maalesef Gazi Osman Paşa'mız teslim olmak zorunda kalmış. Hatta teslim alındıktan sonra Rus çarı kendisine kılıcını bizzat teslim ederek seninle savaşmak bizim için bir onurdur diyerek ona karşı güzel ifadeleri var. Ve 2. Abdülhamit de ölene kadar Gazi Osman Paşa'yı yanında ayırmamış. Hatta iki tane kızını Gazi Osman Paşa'nın oğullarıyla evlendirmiş. Bu arada Gazi Osman Paşa'mız Tokat Zodu, şu anki itibariyle Gazi Osman Paşa Köyü olarak adlandırılan yer doğumlu, oralar Oralı, İstanbul'da doğmuş ama şu an itibariyle mezarı da İstanbul'da aynı zamanda. Onun hakkında da kısaca bilgi verelim. Ve şu anda gördüğünüz gibi şu bulunduğumuz noktada Bulgar hükümeti tarafından tabii kendileri için önemli olan kısımlarını yazmışlar. Türkçe herhangi bir şeye doğrusunu isterseniz rastlayamadık. Bir de saatten dolayı panoramanın iç kısmına giremedik. Öyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ve onun haricinde ise kenar noktalarda gerçekten ecdadı anarken insanın gözleri, özellikle de Bulgaristan'ın tamamında her tarafı hemen hemen gezdik. İnanın Anadolu'muzdan hiçbir farkı olmayan önemli bir noktadayız. Ve bundan dolayı da son derece verimli bölgeler. İnanılacak gibi değil. Her tarafı yeşillik içerisinde ve her taraf üretim noktasına son derece önemli. Ama bizim için önemli noktalardan bir tanesi şu anda içinde bulunduğumuz nokta. Tekrar tekrar Gazi Osman Paşa'yı hayırla ve rahmetle yad ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Şu görmüş olduğunuz top bir Rus topu. Ruslar teknoloji olarak Osmanlı'dan daha ileriydi. Uzun menzilli toplar inşa ettiler. Bu topların Osmanlı'nın kullandığı toplardan daha uzun menzilli ve etkili olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu topların içlerinde yiv, namluların ucunda yiv var. Bunlar şimdi bir aracın çektiğini değil, bunları öküzlerin, atların ve hayvanların çektiğini düşünürseniz bunun hareketinin ne kadar zor olduğunu düşünebilirsiniz. Osmanlı'nın toplarına geldiğimiz zaman Osmanlı'nın topları biz o devirde yine silah sanayinde yurt dışına bağlıydık. Habsburglardan biz Alman topları satın aldık. Alman toplarının menzili Rus topları kadar iyi değildi. Yalnız bizim bu savaşta kullanmış olduğumuz silahlarımız vardı. Osmanlı tüfeklerimizin menzili 100 metre ve 2 dakikada bir atış yapabiliyordu. Rusların silahları ise menzili 200 metre, tüfeklerinin menzili 200 metre. Her bir dakikada bir atış yapabiliyordu. Yalnız Sultan Abdülaziz ölmeden önce orduyu bir modernizasyon haline getirdi. Bu modernize sırasında dünyanın en uzun menzilli silahları olarak kabul edilen ve bir dakikada bir atış yapabilen Martin Henry tüfeklerini Amerika'dan Türkiye'ye getirdi. Bu tüfekleri sadece ve sadece Plevne ordusunu modernize edebildi. Ömrü anca ona yetebildi. İkincisi olarak Menzili 200 metre olan ve dünyanın en seri atış yapabilen tüfekleri olan İngiliz yapımı Winchester silahlarını getirdi, tüfeklerini getirdi. İlk top atışlarında biz en büyük şehitlerimizi çok sayıda şehit verdik. Fakat göğüs göğüse savaş anındaysa bizim silahlarımız Rus silahlarından daha menzilli olduğu için onlara daha fazla kayıp verdirdik. Teşekkür ediyorum.
Evet. Müslüm Kaçmaz hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz bu konuyla ilgili. Yanımızda aynı zamanda değerli arkadaşlarımız da var. Yunus Kıymet hocam ve Ahmet Ergün hocam. Plevne'ye geldik. Evet Yunus hocam, ne söylemek istersiniz?
Plevne'ye geldik, çok duyguluyuz. Yani Osmanlı-Rus Savaşı 93 Harbi'ni gelirken zaten bir analiz ettik, değerlendirdik aramızda. Oranın o dönemde Osmanlı'nın iç siyasi çekişmelerinden, zayıf noktalarından dolayı kaybedildiğini daha iyi anlıyoruz. Aslında Ruslardan Osmanlı kuvvetlerinin daha iyi olmasına rağmen biz burada birinci ve ikinci Plevne muharebelerinde üstün gelmemize rağmen aslında Rusların ordusunu yok edebilecek düzeyde bir askeri durum vardı Osmanlı'nın. Hatta Gazi Osman Paşa bu gücü elinde varken kullanmıyor.
Evet.
Kullanmadığından dolayı beklemeye alıyorlar. Siyasi olarak kararlar verilecek mi, verilmeyecek mi durumunda Ruslar tekrar toparlanıyorlar ve 3. Savaşta, 3. muharebede Plevne'nin savunmasında Osmanlı ordusu çok büyük bir bozguna uğruyor. Kuşatmadan dolayı Huruç Harekatı yapılıyor. Huruç Harekatı'nda da çok büyük kayıplar veriyor ve biz bu savaşı kaybediyoruz. Bu savaş aslında Osmanlı'nın dönüm noktası oluyor. Eğer biz Plevne Savaşı'nı kazanmış olsaydık bu Osmanlı'nın geleceği için millette bir motivasyon, bir ileri hareket olacaktı ve düşmanlarımıza karşı da caydırıcı bir durum olacaktı bu. Burada bizim bozguna uğramamız siyasi iç çekişmeler, subayların siyasete karışması gibi nedenlerden dolayı biz burada bozguna uğramamız ikinci bir Viyana bozgununa dönüşmüş duruma geldi. Burayla birlikte biz Bulgaristan'ı, Yunanistan'ı, Sırbistan'ı, Makedonya'yı, Romanya'yı, daha sonra doğuda Batum, Kars, Ardahan ve Erzurum'a kadar gelen bir Rus ordusu oldu o motivasyonla.
Kars, Ardahan bölgeyi kaybediyoruz.
Biz bölgelerden çok büyük bir zararla, kayıpla çıktık ve bu da Osmanlı Devleti'nin sonunu hazırlayan bir muharebe oldu.
Evet.
Ondan dolayı da geçmişteki atalarımızın yaptığı hatalardan ders çıkarıp gelecekte biz bir savaş esasında veya herhangi bir durumda milli birlik ve beraberlik ruhu içerisinde hareket etmemiz gerektiğini daha iyi anlamış olduk. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Yunus hocam bu verdiğin güzel bilgiler için. Evet, yanımızda değerli abimiz Ahmet Ergün Bey var. Evet Ahmet hocam,
Ecdadımızı hayırla yad ettik hacım. Kısa ve öz olarak.
kısa ve öz bir şekilde hacım ifade etti. Teşekkür ediyoruz.